Arkadaşlar merhabalar. Ogredas YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir ve her şey yolundadır. Umarım F C yirmi altı serüveniniz olumlu yönde ilerliyordur. Biz bugün Division Rivals ödüllerimizi açacağız. Ben Div beşteyim. Bir türlü çıkamıyorum Div dörde. Gerçekten zorlu rak-, rakipler var. beşinci klasmanın, eee, en iyi ödüllerini açacağız. otuz puan topladım. Hemen bir deep dive edelim bakalım kimler var, ne açacağız, neler kazandık. Ee, bir öğe seçimi seksen artı nadir altın oyuncu, iki öğe seçimi seksen üç artı, e, yetmiş beş artı çarpı on nadir altın oyuncu, sekiz bin Ultimate Team jet-, jetonu ve bir adet mega paket satılamazımız var arkadaşlar. Dilerseniz hemen ödüllerimize geçelim. Şimdi seksen artı zaten direktman satılıyor. Başlayalım hemen. Haydi artık güzel bir ödüller gelsin. Koke, Frattesi. Hadi sen gel bari güzel bir şey. seksen bir Pop. Pop diyeceğim. Premier Lig daha pahalıdır diye düşünüyorum. bir yedi yüze gönderelim seni. Devam edelim. seksen üç artı nadir altın oyuncu. iki adet seçimimiz olacak. Bunlar satılamaz arkadaşlar. seksen beş Stiller'in informu geldi. seksen üç Milenkovic. seksen dört Katakol geldi. Tabii ki inform alacağız. Özellikle kadro kurma görevlerinde informlar işe yarıyor. Devam edelim. seksen üç artı pikimize. Bu sefer en sağdan başlayacağım. seksen dört Gregi. seksen üç Lobotka. seksen altı Berger geldi. Okey. seksen beş seksen altı topladık buradan. Devam edelim. Şimdi ödüllerimizi açalım. İki paketimiz var diye biliyorum. Evet. Mega paketten başlıyorum ilk önce. on sekizi nadir, otuz öğe. Walkout gelmedi. Stoper İspanya. Saudi Lig, Al Nassr. Lapor mu geldi? Bana böyle geliyor. Sanki Lapor geldi. Yo, Inigo Martinez gelmiş. seksen beş. Avcı gelmiş. üç bin jeton gelmiş. Dobby gönderelim. Seni de direkt gönderelim. Satalım. Gerçi satamıyoruz ama. Evet, yetmiş beş artı çarpı on nadir altın oyuncu paketi. Buradan bir walkout bekliyoruz bakalım. Gelmedi arkadaşlar. Merkez defansif orta saha Portekiz. Suudi Arabistan Ligi Al Hilal.
Neves miydi? Evet, Ruben Neves. Kötü geldi arkadaşlar maalesef. Gakpo ile Ruben Neves seksen dörtlük. Oyuncu seçimleri daha iyiydi bu arada. Evet, klasik paketimiz daha devam ediyormuş. Neyse artık önümüzdeki maçlara bakacağız diyoruz. Maalesef her zaman olduğu gibi yüzümüz Division Rivals ödüllerinde de, Squad Battles ödüllerinde de, Weekend League ödüllerinde de gülmüyor arkadaşlar. Umarım yüzümüz güler ilerleyen haftalarda. Ee, beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorum alt, yorum olarak da videonun altına siz Division Rivals ödüllerinden hangi ödülleri çıkardınız? Lütfen yazın. Videoyu arkadaşlarınızla paylaşın. Her bir beğeni, her bir yorum, her bir abonelik gerçekten beni oldukça motive ediyor arkadaşlar. Desteğinizi esirgemeyin lütfen. Eee, kendinize çok iyi bakın. Diğer ödüllerde de tekrardan görüşmek üzere. Umuyorum eee, bu kanalda bir Mbappe'yi, bir Dembele'yi eee, görebiliriz. Ya da ikonlardan, ikon seçiminden ya da e, bir paketin içerisinden bir ikon olabilir. X olur, Y olur. Yani bir şekilde bir şeyleri görmek istiyoruz. Ee, bunu umarım e, o heyecanı yaşarım ve bu heyecanı bu kanala yansıtırım. Sizler de izlemiş olursunuz. Çok memnun olurum, mutlu olurum. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.